Son durumu nasıl peki?
Bekliyoruz işte yarbayım.
Dayı eski topraktır. Bunu da atlatır inşallah.
İnşallah.
Müdürüm, arkadaşlarla biraz konuşsanız. Hepsinin yüreği yanıyor. Birilerinin su serpmesi lazım.
Olur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Arkadaşlar, dayı sizin silah arkadaşınız. Hepinizde hakkı var, emeği var. Benim üzerimde de hakkı var. İçeride yatan o adam Hasan Bozkırlı. Adı gibi Bozkır evladı o. Anadolu'nun kıraç toprakları hiçbir şeyden etkilenmez. Ateş gelir dayanır. Fırtına gelir yine dayanır. Dayı da dayanacak inşallah.
İnşallah.
Onun için yapabileceğimiz tek şey dua etmek.